Başkanım, şimdi geliş gidiş yollarının kırmızı lambaların iptali söz konusu değil, değil mi Fatih Bey? Size göre.
Şimdi Mustafa, ben sana şöyle söyleyeyim. Ben Kızılcahamam'da bireysel düşünme şansım yok. Benim genelini düşünme şansım var. Biz A Caddesi'nin, B Caddesi'nin, Halil ya da bir mahallenin belediye başkanı olarak seçilmedik. Kızılcahamam Belediye Başkanı olarak seçildik. Kızılcahamam'ın genelini benim düşünme zorunluluğum var. Siz bireysel düşünebilirsiniz. Ya da ben vatandaş olsam bireysel düşünebilirim. Kendi dükkanımın önünü, kendi evimin önünü düşünebilirim. Ama ben bir belediye başkanı olarak Kızılcahamam'ın genelini düşünmek zorundayım. Ben bu trafik sorununu ama doğru ama yanlış. Ben iki bin dört seçimlerinde aday oldum. O zaman tespit ettim. O zaman seçimlerde ben bunu bas bas anlattım. Sıkıntı var. Ki o zaman bu arabanın yarısı kadar araba olduğu halde. Yani ben dört yıllık belediye başkanıyım. Benden önce de bir sürü belediye başkanları oldu. Kızılcahamam'ın imarını ben yapmadım. Ben şunu burada açık açık da bir daha net söyleyeyim. Kızılcahamam'da ben belediye başkanı olduktan sonra hiç imar uygulaması yapmadım. Net söyleyeyim. Ha, bu binaların çoğu bizden önce yapıldı. Herkes kesinlikle iyi niyetle yaptı. Ama burada kesinlikle altında otopark olmalı, binaların çekme mesafesi farklı olmalı, caddeler geniş olmalıydı ama olmamış. Bu bizim yapacağımız bir şey yok. Bundan sonra bina burayı yıkma şansımız yok. Ben iki bin dört yılında bunu anlattım. Kızılcahamam'ın tek bir caddesi var. Bu caddeyi ikiye çıkartmamız lazım. Park sorunumuz var. Park yapmamız lazım ama nereye yapacağız? Bir de işin kötü tarafı insanlarımızın park alışkanlığı yok. Otopark alışkanlığı yok. Yani en, en kolayına insanlar çekmeye çalışıyor. Bunun için dedim bunu böyle böyle yapmamız gerekiyor. iki bin dokuzda aday oldum, yine anlattım aynısını. Yoksa bu benim işime falan gelmiyor. Ben milletten bir şekilde buradan laf falan yemek de işime gelmez. Biz burada Allah rızası için nasıl olur, nasıl biter onun hesabını yapıyoruz. Şimdi ben beş yıl önce Kızılcahamam'a gelenle e şimdi Kızılcahamam'a gelen arasındaki farkın net ne rakamlar olduğunu ben kendim biliyorum. Kızılcahamam'da beş yıl önce trafikte tescilli kaç tane araba var? Şimdi kaç tane araba var? Onu da biliyorum. Mahallelerin hepsi bizim gezdiğimiz, gördüğümüz, sizin gezdiğiniz, yaşadığınız yerler. Oradaki üç yıl önceki, beş yıl önceki park sorunuyla şimdiki park sorununu net bir şekilde ben de görüyorum, siz de görüyorsunuz. Kimseye araba almayın deme şansımız var mı? Yok. Kimseye ya çarşıya arabayla çıkma deme şansımız var mı? Yok. Tabii bunu yaptırım şanslarımız var. Bunları kullanırsınız, bunları yaparsınız. O şekilde bunu çözmeye çalışırsınız. Biz bunu yaparken, bunu yaparken tabii biri mutlaka bu işten zararlı çıktı, biri karlı çıktı. Ha, ortak menfaatleri biz Ortaya koymamız lazım. Burada sizin cadde zarar olmuş olabilir, başka bir cadde karlı olmuş olabilir.
Arka caddecilere menfaatlenmiyor.
Ben bir de üstelik bunu, bak ben sana söyleyeyim. Burada ben Kızılcahamam'ın genelinde yolla ilgili anket yaptım. Benim elimde anket sonuçları da var. Yani Kızılcahamam sadece memurdan, esnaftan ya da işçiden ibaret değil. Kızılcahamam'da memur olmayan, işçi olmayan, yaşayan binlerce insan var. Onların da bu cadde işte kullanımına açık, sizin de açık. Herkesin ortak menfaatini işte burada ele alınması gerekiyor. Ama burada eğer bir kesim çok zarar görüyorsa hiçbir konu hakkında ayet falan yok. Bunların hepsi oturulur, konuşulur, değiştirilir. Nihayetinde burada konuşacağımız, çözeceğimiz şeyler hepimizin ortak menfaatleri. Yani eğer benim menfaatim başka birine zarar veriyorsa bu zaten çözüm değildir. Hem benim menfaatim olması lazım, hem senin menfaatin olması lazım. Ha bu olmazsa olmaz değil. Ha bunu size göre yanlış olabilir ama iki kişiye göre e, doğrudur. Ve ben, ben kendi kanaatimi söylüyorum. Eğer üç kişiden ikisi memnun, biri memnun değilse benim için önemli olan o iki kişinin memnuniyeti. Ama o, üç, o üçüncüyü de memnun etmek için çalışmam. Ha yol değişebilir mi? Yolun sıkıntılı olan yerleri var. Sıkıntılı ya. Kızılcahamam'da işte üçgen şeklinde Kızılcahamam yeri merdiven şeklinde şöyle sıkıntılı olan yerleri var. Gönül ister ki onların hepsini ya sıkıntıyı en aza indirgemek. En aza indirgerken nasıl daha kolay çözüm olur, nasıl daha iyi yapılır? Ha yol düzeltilebilir. Yol düzelince sorun çözülecek mi? Bu mantıkla çözülmeyecek. Hem yolu düzeltmek hem orada kalıcı çareler bulmak. Yaptırımlar uygulamak lazım ki Kızılcahamam'da sorun çözülsün. Ben Allah rızası için konuşuyorum. Geçen sene kışın eğer bu yol gidiş geliş olsaydı yoldan gidebilir miydiniz? Geçen sene kışı gözünüzün önüne getirin. Geçen sene kışın bu tarihi gözünüzün önüne getirin. Son otuz üç yılın en şey kışı işte. Biz geçen sene kışın belediye olarak yazın verdiğimiz bu mazot parasından daha fazla mazot para verdik kışın. Hep şey çektik, akşama kadar kar çektik. Bu sene yazın. Allah rızası için söylüyorum size. Bu sene yazın. Eğer bu yol gidiş geliş olsaydı burada gidebilir miydiniz? Net söylüyorum. Bunların hepsini gözümüzün önüne koymamız lazım. Ona göre ortak konuşmamız lazım. Ya yol bu hakkında ayet yok ki. İşte arkadaşlarımız topladılar. Vali Bey'e gittiler. Ki Vali Bey olmaz dedi. Bir tane milletvekili Vali Bey'e gitti. Vali Bey dedi ki olmaz dedi. Bunun nihayetinde bunun kararını veren bir trafik komisyonu var. Ben en son bu şeylerden sonra dedim ki trafik komisyonuna Allah rızası için. Allah rızası için iki gün bu yolu eski haline getirdim. İki gün dedim. Sanki millet sanıyor ki Kızılcahamam Belediyesi bu kararı verdi. Kızılcahamam Belediyesi'nin bu kararı tek başına verme gibi bir şansı yok.
Kızılcahamam Belediyesi de komisyonun içerisinde, kaymakamlık da komisyonun içerisinde, emniyet de komisyonun içerisinde, Şoförler Cemiyeti de bu komisyonun içerisinde, artı şey de bu komisyonun içerisinde. Karayolları.
O zaman tek başına burada bir toplantı yapan bir şey yok ki başkanım.
Yok yok, ben şunu söylüyorum. Ha şu, tek başına şey değil.
Şu an, yani şu anda tek başınıza madem öyleyse.
Kardeş burada konu yol konusuysa eğer zaten şey değil. Burada hem yolu hem başkalarının da. Ya bu komisyonun kararı var. Ben size komisyon kararını getirebilirim. Komisyonun ortak vermiş olduğu bir karar var. Ha şimdi buradaki şey ne? Ne emniyet, ne karayolları, ne kaymakamlık, ne de işte kim Şoförler Cemiyeti sizle toplantı yapıp konuşmaz. Sizin sorununuzu çözecek varsa belediye, belediye bunu konuşur, gider teklif eder. Ya böyle böyle bir sıkıntı var, böyle böyle olabilir mi der. Tabii doğru söylüyorsun, aslında komisyon bu kararı verdi. O komisyonun hepsinin altında imzası var. İmzası. Daha sonra Vali Bey'e gidildikten sonra tekrar Vali Bey olmayacağını kendisi söylemiş. Çünkü Vali Bey teklif etti zaten. Vali Bey zaman zaman Kızılcahamam'a geldiğini, Kızılcahamam'da ne gibi trafik sorunlarla karşılaştığını anlatmış. Olmaz demiş. Ha şimdi de geliyor, Kızılcahamam'ı şimdi net bir şekilde görüyorum demiş. Adamın dediği ifade. Arkasından milletvekili tekrar gitmiş Vali Bey. Vali Bey yine olmaz demiş. Vali Bey demiş ki komisyonu tekrar toplayın bir daha görüşün. Ve komisyonun arkasından tekrar toplanmış. Ben yokum o komisyonda üstelik. Aynısı. Komisyonun kararını ben size ikinci kararını da getirdim. Komisyon kesinlikle bu yolda, bu yolun bu şekilde Kızılcahamam'a faydalı olduğunu, eğer bu yolun değiştirilmesi halinde Kızılcahamam'ın zarar göreceğini komisyon kendi rapor altına almış. Ya bu komisyonun üyelerini ben size teker teker söyleyeyim. Demin saydığım insanlar. Birisi de bizim Zatı Kemal Bey burada. Sen varsın değil mi komisyonda Kemal Bey? Ya şey değil. Ha ama bu, burada şurası iyidir, burası kötüdür, şurası düzelebilir, burası düzelemez. Bunların konuşulması lazım. Ha şimdi milletin hepsinin kafasında belediye bu şeyi verdi. Ben aynısını söyledim. En son e, AK Parti İlçe Başkanı Sefa Yıldırım'a gittiklerinde e, Sefa'nın net cevabı ben yola karışmam dedi. Niye karışmam dedi Sefa? Birileri giderken tabii onu siyasi olarak şey yaptı. Belediyenin yaptığını söylemeye çalıştı. Ama belediyenin yapmadığını Sefa anladı. Komisyon raporu var çünkü. Kendisi valiye gitti, kaymakama gitti, onlarla beraber konuştu. Nihayetinde ben şunu söylemeye çalışıyorum. Demin en başta söylediğim konu. Ya burada bizim empati yapmamız lazım. Hepimizin menfaatini ortak düşünmemiz lazım. Ortak bir şekilde karar vermemiz lazım. Bunun menfaati, menfaati sadece esnaf olarak değil, yayaya da, emekliye de, çalışana da, öğrenciye de varsa onun bir şekilde düzeltilmesi lazım. Ama tabii bizim bakış açımız ne? Bizim lokomotifimiz kim? Esnaf. Kızılcahamam'da esnaf para kazanmazsa bundan kim mutlu olur? Kimse mutlu olmaz. Belediye mutlu mu olur? En çok mutsuz olan belediye.
Ha burada ortak çözüm bulmak mesela arkadaşlar.
Tamam başkanım, o zaman anlaşıldı ki yani iptali söz konusu değil, mümkün de değil.
Bunu konuşurken ona göre konuşun.
O zaman alternatifleri düşünülecek.
Ha düzeltme yapılabilir, ben sana onu söyleyeyim. Bak şimdi burada ha, siz konuşun da ben ya, hep ben konuşmayayım. Siz konuşun, ben yazayım istersen ondan sonra söyleyeyim.
Şimdi başkanım, ben bir şey söyleyeyim de herkesin huzurunda. Senin söylediğin gibi aynen bu işi Coşkun Ünal yaptı diye düşünülüyor. Onu bil.
Ben kime?
Onu bil.
Ha bu değil. Ben bak şimdi burada herkesin huzurunda, gerçi Mustafa bunu yazmaz.
Ha bak ben bunu insanların huzurunda söyleyeyim ben.
Mustafa çünkü bunu Mustafa yazmayacağını söyleyeyim sana. Ben Mustafa'ya bunu komisyon kararını verdim. Mustafa'nın kendisine verdim komisyon kararını.
Ha Mustafa
Hayır, bana vermedin başkanım.
Hayır hayır. Ben size verdim. Mustafa Bey'e söyleyeyim.
Ya bana vermedin.
Komisyonun kararını ben verdim. Komisyonun iki tane kararı olduğunu, komisyonun altında benim imzamın olmadığını ve kaymakamlık toplantısında Allah rızası için, Allah rızası için söylüyorum bunu ya. Allah rızası için bu yolu eski hale getirin. İki gün dedim. Ya iki gün getirin dedim.
tamam, e, sizden ricamız bundan sonra bu adamları da çağıralım, söyleyelim, derdimizi anlatalım.
Bak, bak şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Tabii. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bu ben yoksa vali benim ben kamu kamu görevi yapıyorum abi.
Tamam başkanım.
Valinin söylediği lafı benim la, vali şunu yapacaksın deyip de benim valiye res çekme gibi bir şansım yok, yapmam. Etik o. Ya da Kızılcahamam Kaymakamı. Eğer Kızılcahamam menfaatine bir şey var dedi de başkanım bunu böyle yapalım dediyse benim yapmama şansım var mı? Yapmama şansım yok. Ki ben o, o seviyede onunla o dereceye gelmem, yaparım Kızılcahamam menfaatine bir şey varsa. Ya da komisyon. Komisyon kararı aldı da komisyonun kararını benim uygulamama gibi bir şansım var mı? O da yok. Niye olmuş toplanmış komisyon?
İkinci bir şey daha söyleyeyim başkanım. Siz bizle yaptığınız en son toplantıda dediniz ki, ve bu insanlar şimdi belki söylemiyorlar ama aynı şeyi düşünüyorlar. Coşkun Ünal bize dedi ki olmazsa değiştiririz dedi.
Dedim aynısını. Abi, abi şimdi yine söylüyorum.
Ha öyle diyorlar.
Bak abi.
Yani belki söylemiyorlar şu an bir şey şey yapmıyorlar ama.
Bak ben onu anlatıyorum bak. Bir dakika bak. Bak.
Ha yani veya söyleyeceğiz
Bak abi. Abi bir dakika. Ben diyorum ki bak ben şunu ona göre söylüyorum.
Millet açılmadı, açılsın şöyle geldi.
Siz ona göre konuşun. Bu iş benim dediğim şey şu.
Tamam.
Ben bireysel düşünme şansına sahip değilim. Birincisi bunu söyleyeyim. Ben bireysel düşünemem. Ben Kızılcahamam'ın genelini düşünmek zorundayım. Çünkü ben Kızılcahamam Belediye Başkanı şu an.
Amenna.
Yani ben Kadir Bey'in Yenice Mahallesi'nin ya da Karşıyaka'nın ya da Mehmet, Şehit Mehmet Erdem Caddesi'nin ya da Kazım Karabekir Caddesi'nin belediye başkanı değilim. Benim eşit düşünme zorunluluğum var. Ben Kızılcahamam'daki herkesin ortak menfaatini düşünmek zorundayım. Ben ona göre hareket ederim. Buradaki insanlar belki buradaki arkadaşlarımız, bizim arkadaşlarımız hepsi.
Tabii ki tabii.
Kimsenin mağdur olması işine gelmez. Bu uygulamadan dolayı mağdur olabilir. Ama eğer buradaki insanların beş misli bu işte mağdur olmayıp eğer menfaat olanlar varsa burada mesele ne? Onların menfaatlerinin devam etmesi ama buradaki insanların da mağduriyetinin bir şekilde giderilmesi olmalı. Ama buradaki insanların memnuniyeti için öbürlerinin eğer mağduriyeti söz konusu olacaksa o zaman tabii onu herkes başını, e, elini masaya koyacak, ona göre düşünmek zorunda.
Bir şey söyleyebilir
Burada objektif olmak zorundayız. Ben onu söylüyorum. Herkes kendi, kendi çapında haklı olabilir. Ben kendi savunmamı yaparım. Yapabileceklerimi, yapamayacaklarımı nasıl olacağı konusunda ben size fikir veririm. Burada mesele ortak çözüm bulmak.
ee, bir şey söyleyebilir miyim değil mi arkadaşlara?
Biz, ben böyle böyle giderse, bak biz burada çok uzun şey yapar, benim için sıkıntı yok. Ama e, soru cevap şeklinde konuşmayalım. Herkes konuşsun isterseniz, konuşmak isteyen arkadaşlar.
Benim sizden ricamı e, söyleyeyim, belki çoğu
Ben de not alayım, ona göre şey yapayım.
Başkan en fazla bizim buramız hep zaman şey, ben sana söyleyeyim.
duymamıştır da.
İki taraftan, oradan, oradan çekiyorlar arabaları, gidiyorlar. Devamlı böyle, bu, bu, bu yazık ya.
Arabalarını çekip gidiyorlar, bak o ayrı bir mesele, onu da konuşacağız.
Bak, bak ben sana diyorum.
Konuşalım dayı benim için.
Ta şey hastanenin boşuna gidilemiyor, çekiyorlar, bak oraya getiriyor yine oraya.
Bak ben şimdi Gazi dayı, ben e, herkes konuşsun konuşsa sizin yaşadığınız, ben on üç sene orada dükkanım vardı.
Allah'ını seversen ya.
Ben doksan altıda o dükkana gittim, iki bin dokuza kadar oradaydım. on üç sene. doksan altıda oraya gittim. iki bin dokuza kadar ben o oradaydım. Oradaydım. Sabır Murat da benden sonra geldi oraya. Efor da benden sonra geldi. Serdar da benden sonra geldi. Gazi dayı vardı. Ahmet de benden sonra. Hepsi benden sonra geldi. Ben orada değilim.
Ben diyorum abi, ben.
Neyse. Hepsi demeyeyim. Orada da ben şey değil.
Olur mu ya sen de var.
Ben orada şimdi yolun girişinin çıkışının ne olduğunu bilen adamım. Bilmeyen bir adam değil. Ben sorunların ne olduğunu en az sizin kadar ben kendim de biliyorum. Siz belki benden biraz daha çok biliyorsunuz dükkanın.